İnegöl Belediyesi El Sanatları Öğretmeni Ümmühan Özdemir Sivas, beşinci Mevsim Kültür Merkezi önünde köpeğin saldırdığı kedinin hamile olduğunu anlayınca ölen kedinin karnını açarak üç yavru kediyi kurtardı. Kalp masajıyla hayata tutunan yavru kediler İnegöl Belediyesi Sahipsiz Hayvanlar Bakım ve Tedavi Merkezi'nde koruma altına alındı.
Hah geliyor. Hadi geliyor.
Ortadaki de yaşıyor.
Hepsi yaşıyor. Hepsi yaşıyor.
Ben Ümmühan Özdemir Sivas, İnegöl Belediyesi'nde el sanatları öğretmenliği yapıyorum. Köpeğin saldırmasıyla alakalı sokak kedimiz öldü. Hayvan hamile olduğunu anladık biz. Buradaki arkadaşım zaten benim hani yaşantımdan da hayvanlara karşı olan alakamı bildiği için çağırdılar. Hani kedimiz zaten ölüydü ve içinde hani yavruların canlı olduğunu fark ettik. Ben hayvanı aldım, yukarıya çıkarttım ve orada müdahale etme gereğini hissettim. Çünkü içindeki yavrular canlıydı. Müdahalemizi ettik ve içindeki yavruları üç yavru masajıyla döndürdük. Hayvanlar şu an e, hayattalar. Barınağa teslim ettik. Zaten arkadaşlar da çok ilgili, alakalılar. Bir hani barınak korkusu insanlarda oluşmuyor. Yani o hayvanlar barınağa gittiğinde orada bakılıyor mu korkusu oluşmuyor. İnegöl Belediyesi bu konuda gerçekten e, çok ilgili. Yani gönül rahatlığıyla o hayvanı oraya gönderebildik.
Ha, bu da geliyor. Hadi bu da geliyor. Ay bu da geldi.
Vay be. Anneleri öyle mi?
Anne zaten ölüydü. Yani köpeğin ağzından aldığımız ölüydü zaten. Yani hep çocukluktan beri hayvanların içindeyim. Yani her zaman yaptığım şey zaten. Hayat kurtarmak hayvanlar elimden geldiğince.
Tamam.
İlk defa yaptığım bir şey değil aslında. Çok kedi kurtardığım oldu, köpek kurtardığım oldu, koyunda oturduğum oldu o şekilde.
Ha. Annesinin öldüğünü tahmin ederek beraberinde hemen kedinin doğum yapması için bir operasyona girişmeniz, yani bu çok farklı bir şey yani.
Ya acil verilmesi gereken bir karar.
Bu
Hani bir iki dakika içinde yavrular nefessizlikten ölür zaten. Yani biraz daha geç kalmış olsaydı, veteriner arkadaşları beklemiş olsaydık zaten yavrular kurtarılamazdı şu an.
evet, evet. Çok ciddi bir cesaret işi ya. Nihayeti itibariyle bir canlı var ortada. Tabii kurtarma duygusuyla belki e, o hamleleri anlık karar vererek yapmış oldunuz.
Evet. Evet.
Ama takdire şayan bir şey yani. Ben çok teşekkür ediyorum. Benim efendim ailemin içerisinden böyle bir şeyin çıkması beni çok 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 mutlu etti. Yani bundan dolayı ben çok teşekkür ederim.
İnşallah yavrularımız da kurtulsun, yaşasınlar da sevmeye gidelim beraber başkanım.
İnşallah, inşallah. Onlarla ilgili de inşallah haberleri alacağız şimdi.
<laughs> İnşallah sevmeye gidelim.